Herkese merhabalar arkadaşlar. Bu videoda sizlere Sivas'ın Halfetisi, Pusat Barajı ve Sivas'ın cennet köşelerinden biri olan Dipsiz Göl'den manzaralar sunacağız. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayalım. Burada Pusat manzarasının uzaktan görüntüsünü görüyorsunuz. Pusat Özen Barajı Sivas'a altmış kilometre, Hafik ilçesine uzaklığı ise sadece yirmi dört kilometredir. Hadi hep birlikte Pusat Barajı'nda görünen caminin kenarına gidelim. Bakalım ne kadar yaklaşabileceğiz. Ayrıca bu güzergah motorcular tarafından da çokça kullanılmakta. Motorcuların tercih sebebi ise gerek düzgün asfaltı, doğa manzarası ve bol virajlarından kaynaklı. Şimdilik sizleri bu büyüleyici doğa manzarasıyla baş başa bırakıyorum. Pusat Barajı'nın kenarında görüşmek üzere. İyi seyirler. Pusat Barajı eski Pusat Köyü'nün iki bin on yılında barajın su tutması ile oluşmuştur. Günümüzde ise su seviyesinin azalması ile birlikte köy yeniden gün yüzüne çıkarak bu eşsiz manzarayı bizlere sunmaktadır. Bu eşsiz manzara eşliğinde ailenizle birlikte yol kenarında yapılmış olan mesire alanlarında kaliteli, huzurlu zaman geçirebilirsiniz. Burada da eski yerleşim yerinden kalan kalıntıları görmektesiniz. Video uzun olmasın diye hızlandırıyorum buraları.
Evet, camiye yaklaşmış bulunmaktayız. Kısa bir kare sizler için ve muhteşem manzarası. Bu manzara eşliğinde dinlendikten sonra aynı güzergah üzerinde bulunan Dipsizgöl Şelalesi ise yirmi dört kilometre sonra sizi karşılamakta. Bahar aylarında sizlere adeta cennetten bir köşeymiş gibi yürüyüşler yapabileceğiniz bir doğa harikası karşılayacak. Siz yolu izlerken Dipsizgöl Şelalesi'nde görüşmek üzere. İyi seyirler. Dipsizgöl Şelalesi'ni gördükten sonra mevcut olan park yerine doğru yavaşça iniyoruz.
Dipsizgöl Şelalesi, kışın donan sarkıtlarıyla, yazın yeşile bürünen doğasıyla ziyaretçilerin ilgi odağı haline gelmektedir. Yaz aylarında ziyaretçi yoğunluğu yaşanan şelale, gölden gelen suyun yaklaşık elli metre yükseklikten dökülmesiyle oluşuyor. Dipsizgöl ve şelalesi, yayla evleri, çeşmeleri, piknik alanları, içerisinde sarkıtları bulunan küçük çaplı mağaraları ve doğal güzelliğiyle doğa severler ve piknikçilerin uğrak yeri olmuştur. Öz çekim yaparak bu güzellikleri fotoğraflayan ziyaretçilerin şelalenin buz gibi suyunda sıcak yaz günlerinde serinleme imkanı bulunmaktadırlar. Kayalık yamaç üzerinden yaklaşık yüz metre uzunluğa sahip demir merdivenle inilen şelalenin zeminindeki ahşap köprü de ziyaretçilerin ilgisini çekmektedir. Buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi, birlikte gitmek istediğiniz arkadaşlarınıza göndermeyi unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Her şey gönlünüzce olsun.